Dünyanın gözü bugün uzaydaydı. Parçalı güneş tutulması gerçekleşti. Güneş tutulması Türkiye'den de izlendi. Bakışlar gökyüzündeydi.
İki arkadaş el ele tutuştunuz. Nereye geldiniz böyle?
Güneş tutulmasını izlemeye.
Heyecanlı mıyız?
Evet.
Çocuklar kadar biz de heyecanlıyız yetişkinler olarak. Bu anı yaşamaya geldik, bakacağız.
Güneş tutuldu, meraklı gözler gökyüzüne odaklandı.
Yılın ilk güneş tutulması otuz Nisan'da gerçekleşmişti. Bugünse gözler ikinci güneş tutulmasına çevrildi. Biz de bu tutulmayı çocuklarla birlikte izlemeye karar verdik ve Tuzla'daki gözlem evine geldik. Çocuklar, güneş tutulmasını izlemeye hazır mıyız?
Evet!
İlk defa gelip izliyorum.
Ne gördün?
Burada ay güneşle dünyanın arasına giriyor. Çok olağanüstü, garip bir olay bence.
Çok muhteşem bir şey. Ay güneşin önüne geçiyordu.
En son doksan dokuzu hatırlıyorum. <laughs> O gün hatta okula gitmemiştim. Röntgen kağıtlarını kesip e, tutulmayı izlemiştik.
Gözlem evinde işte şu an canlı olarak çocukların ve daha fazla kişinin izleyebilmesi için hem canlı yayın yapıp hem planetaryumda gösteriyoruz bu görüntüyü.
Bu röntgen filmleriyle falan bakıyorduk ama şimdiki çocuklar daha şanslı bence bu konuda.
Herkesin elinde bir cam. Öyle bakıyorduk. Eskiden böyleydi.
İstanbul'da öğrenciler parçalı güneş tutulmasını gezegen evinde takip etti. Güneş teleskobundan çekilen tutulma öğrencilere sinema konforunda yansıtıldı.
Güneş tutulmasını neyle izleyeceksin?
Teleskopla.
Elimden gelse bütün güneş tutulmasını da izlemek istiyorum.
Güneş tutulması Türkiye saatiyle on iki otuz dörtte başladı ve üç saat sürecek. Şu anda da saatlerimiz on üç kırk altıyı gösteriyor ve yaklaşık bir dakika sonra İstanbul'da maksimum güneş örtünmesi yaşanacak. Biz de bu güneş teleskobuyla baktığımızda güneşin yüzde kırkının ay tarafından örtündüğünü göreceğiz.
Başladığını görebiliyorum. Yukarıdan girdi, hatta şöyle güneş ay şeklini aldı diyebilirim. İlerleşiyor gittikçe ama görüntüsü tabii çok zor.
Yaklaşık üç saat süren güneş tutulması yurt genelinde de ilgiyle izlendi.
Bundan sonra en yakın görülebilecek iki bin yirmi yedi yılında olacak. Sonra da iki bin otuz yılı, sonrası için de iki bin seksen bir yılı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.